Gelin lan götü yiyen şu oyun için örümceklerin yanından benimle bir tur atıp gelsin.
Neredesin?
Geliyorum. Bekle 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 bekle.
<gasps> İniymiş orası.
İçeride çünkü öz var. O özü al.
Aa harbi orayı da lootlayak ya. Sessizce bir gidelim de.
Şşş.
Uyanır mı acaba ya?
Hiç hiç sakın bir şeye vurmayın, tamam mı? Sadece çökerek gidiyoruz.
Sessiz olun.
Oğlum sağda kare gibi bir şeyler var. Ne onlar?
Oy, hem de içeride birden fazla var.
Sessiz. Yukarıda özler var.
Of of of.
Şş, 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 şş. Uyuyorlar.
Tam geldi.
Bak uyanırsa boku yeriz ha.
Kakam geldi.
Harbiden yeriz. <laughs>
Şimdi işte şuna bekle.
Şunu kırıp kaçamaz mıyız ya? Şunu aynı anda vursanız.
Belki uyanmazlar. Vuruyorum.
Deneyelim mi?
Bak şuradan kaçırız. Şuradan gelemez ha.
Duymuyorlar lan.
Devam.
Topla topla topla.
Çök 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 çök.
Toplayın toplayın.
Diğerine gidiyorum.
Gel gel gel.
Diğerini babayı alırız.
Nerede o?
Şimdi
Onu almasak almayalım almayalım.
Onu alamayız, onu alamayız. Dönün.
ayağının diptekileri de alacağım.
Götüne geldi bir tane bak götünde var.
Tamam ben de alıyorum götündekileri.
Ha! Kaç!
Allah.
Amına koyayım öldüm.
<laughs> Allah.
<laughs>
Aa beni kovalıyor.
Kaç kaç! Uza direkt.
Bütün meşeler
Kaç.
Uza.
Tuğkan abi de değil mi?
Diğeri hala uyuyor.
Dönüp alacağız onu, dönüp alacağız, dönüp alacağız, bırakamayız.
<laughs> 23 saniye.
Geliyorum almaya.
Kaldırırız Tuğkan abi ya.
Koşmadan eğilerek gel, eğilerek gel. Uyanır.
Ben safe'im.
Tamam.
Oyalıyorum burada birini.
Açıktan alın.
Yollamayacağım yanınıza.
Yaklaşmadığınız takdirde bir şey olmaz. 15 saniyem var.
Geri çektim. Bunu benle oyalıyorum, diğerini oyalıyorum.
Abla kaldır kaldır abla kaldır.
Yürüme öyle, koşma öyle, koşma öyle, koşma öyle.
Koşma abla.
Yetişemem ki o zaman.
Yetişirdin. Niye yetişmiyorsun?
Ben bunu keseceğim lan galiba.
Tamam. Aa!
Aa koşuyor, geri koşuyor. Dikkat edin.
Aa!
Aa!
<laughs> Ya sikeceğim ha. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Ulan korku filmi gibiydi lan. Tamam beni de almayın. Bence ben intihar edeyim, geri geleyim buraya.
Hayır hayır alırız alırız alırız.
Hayır olmaz, alırız.
18 saniye.
Alamayız.
<laughs> 15 saniye.
Alırız alırız alırız. Sakin ben geliyorum.
Üstümde duruyor. Uyusun da büyüsün. Ne, böyle bebeğe dilini söylesen amına koyayım.
Değil mi?
Doğdu. Yattı, uyudu gene.
Beni alsanıza.
Uyudu. Uyudu gene.
Dışarıdayım.
Uyudu. 9 saniye.
Beni alın ne olur.
Tam Kordi dur.
Neredesin? Geliyorum.
Beni de alın. Beni de alın.
Senin daha yeni
Kaldırıyorum.
Geliyorum.
öldün sen daha.
Evet ama 24 saniyem kaldı.
Kaldırıyorum.
Oğlum adamın <laughs> 8 saniye diyor.
Tamam amına koyayım. Benim 7 saniyem var.
Abi koş abi koş.
Aa!
Blokladım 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 kaç.
Tamam kaç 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 kaç, sıra bende. Blok şey bende.
18.
Amına.
Ben geliyorum.
Gel yukarı yukarı gel yukarı gel yukarı gel.
17.
Ya sikerim ha.
16.
Tamam iyi iyi, bu geri dönecek şimdi.
Tamam oradan kaldırırım ben seni.
Tamam buradan kolay.
14.
Oradan kaldırırım.
Şimdi Kordi'ye gidin.
Orada nerede öldün lan?
12 dışarıdayım. Denize
Dışarıdayım ne
Oğlum
doğru 11.
demek? 50 bin tane dışarısı var.
geliyorum, ben gidiyorum gidiyorum.
Gel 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 gel, gördün beni.
Staminam bitti, dur. Tuttum.
Helal.
Hoş geldin kardeş. Ya yaralı yüreğim geliyor galiba.
Yukarı gel up Max. Gel abi yukarı.
Ses ne?
Aa öz.
Buraya da gelemedim.
Ay sivrisinek geliyor.
Özler var abi.
Bak şu aşağıda yem var abi. Onları alak mı?
Nerede yan var lan?
Bak şurada meşe palamudu bak.
Sivri mi normal sinek mi abla? O normal sinekse
Ara.
Bak şurayı işaretledim.
arıla bu.
Aa!
Siktir et lan.
Kordi! Aa!
Oraya gelmez ya.
Korktum arkamda.
<laughs> Gel gel kurtaralım gel.
Aa!
<laughs> Aa!
İkisi bir de abi, çok korktum ya.
Dur bakayım.
Kordi'nin de umurunda değil, sinek avlıyor. Ben nereden koştum sana?
<laughs> Bekle.
<laughs> Arkamı bir döndüm.
Hadi Mert.
Hayatımın şoku. Geliyorum abla sana, sıkıntı yok.
Hadi Mert buraya.
Burada ikisi de burada.
Çok güzel buraya.
Hallederim ben onları abla.
Hop buraya.
Sıkıntı yok.
Ananı sikim geliyor galiba.
Abi dur. <laughs>
Ah. <laughs> Geliyor arkanda vallahi arkanda.
Allah'ım ne olur ben bir şey yapmadım. Allah'ım ne olur ben bir şey yapmadım.
Tamam aynen öyle. Gelemez gelemez.
Abla geliyor, abla geliyor.
Şu... Çıkıyor.
Ya beni kovalıyor. Bana şey olmuş.
Allah'ım.
Mert şimdi bak oradan sola atladın mı bana gelirsin. Arkanda şu an.
Dur abi ben sendeyim. Bekle bekle bekle.
Mert kaç.
Hop selamünaleyküm.
Fulya yerde mi hala?
Evet ona koşacağım direkt.
Evet.
Hadi bakalım.
Allah!
Tam altında, tam altında abi, yukarı çık, gel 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 gel. Nasıl bakıyor bak.
Ölen var mı? <laughs> Nasıl bakıyor? Ne bakıyorsun lan?
Abla orada mı örümcek?
Ben
Ne bakıyorsun? Amına.
Bak abi saldırır saldırır.
örümcek benim üstümde arkadaşlar.
Gözüne taktım bak. <laughs> Neredesin?
Ben öldüm galiba.
Dur. Hemen Fulya'yı kurtarmaya
Abi
Gelme gelme,
gidiyorum.
burada.
8 saniye var.
Çektim bunu, çektim bunu.
Abi takip ediyor.
Biri koşsun da alsın ablamı.
Ay 5 saniye kaldı.
Aaaa!
Yetişemedi.
Aaaa! Lan!
Tut. Sen var ya.
<coughs>
Kralsın ha.
Geri dönebilir, dikkat et.
Tamam.
Kaç zıttan koş. Kaç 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 örümcek ağına takılma.
Koşuyorum.
Buradan yukarı gel. Kaç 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 kaç.
Selamünaleyküm.
İzle beni şimdi. Hop.
Allah oraya çıkılıyor.
Galiba bu Fulya öldü ya. Hah, devam.
Ne zıplıyor lan Mert.
Devam.
Kardeşim doğanın harikaları
Ay.
Şimdi Fulya öyle atlama.
harikaları.
<laughs>
Yüce Rabbim ne güzel yaratmış.
Kardeşim doğanın bir dengesi var.
<laughs> Ben kaldım burada.
Tehlikeli değilken ne kadar güzeller oysa ki.
Ulan çok karizma final yapacaktık da ben düştüm öldüm ya.
Ben seni alacağım şimdi, dur.
Tamam tamam sıra sende. Böyle böyle eve kadar gideriz.
Bir ölüm kalım mücadelesi. Geliyorum. Onu orada oyalı abla. Kaldırıyorum.
Arkamda örümcek var. <laughs>
Kaldırırken beraber kaldırırsanız.
Ama orada da örümcek var.
Geldi şimdi, gidiyor şimdi gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Bir tanesi yukarıda.
Gitti.
Tepeye baksana ne kadar korkunç görünüyor.
Tamam o buglandı orada, sıkıntı yok. Alıyorum.
Al al al.
Çabuk al. Tamam. Sonra Fulya'ya git.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah, ben ölüyorum.
Niye çıkalım artık şuradan.
Sana da geliriz, sana da geliriz. Gidelim şuradan hadi.
Haydi go go go.
Mert ne durumdasın?
Siz gidin ben gelirim ya.
Ölme ölme. Anca beraber kanca beraber. Ben zaten susuzluktan gelemez.
Aa geliyor önümüzden, geliyor önümüzden.
Buraya götü yemez oraya.
Tamam buraya çıkamaz. Rahat ol, buraya çıkamaz.
Base zaten benim işaretim de, ben base'e doğru ilerliyorum. Base'e gitmek için.
Sen yerde misin?
Çantam.
Öldün mü sen?
Yo yaşıyorum yaşıyorum, base'e doğru yürüyeceğim.
Neredesiniz lan?
Ah.
Ay üstümüze. Tuğkan. <laughs> Adam üstüme ne attı bakar mısın?
Yüzüme geldi ya. <laughs>
<laughs>
Tamam devam ediyorum.
Ya.
Ev nerede?
Ev işaretimde bak. Öldüm. Öldüm ya. Amına sokamaz siktoru.
Oğlum seni... <laughs> Siz eve gidin.
Nasıl yetişiriz Mert'e?
Full eve gidin siz.
Bana yetiş gel.
Hayır hayır, anca beraber kanca beraber.
Tamam o zaman gel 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 gel.
Olmaz.
Bir saniye içinde ölürüm bak.
Bu bir...
Geldim geldim.
Kaç saniyen var?
Nereye git?
Kaç saniyen var?
20. Geçtim onu.
Tamam güzel güzel.
20.
İçeriden geçeceğim senin için, bekle orada.
Ben zaten açlıkta...
Geliyoruz.
Aa arkadaşlar ben harbiden ölüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şu şey önü var ya, şuranın önü var ya, git oradan şey al.
Su at su. Su.
Yok su yok, su yok.
Su, ben milleti kurtaracağım derken.
Sana bir gün geldim.
Gel buraya, buraya gel Tuğkan, gel gel gel.
Geldim ne geleyim nereye geleyim 2 saniye bir Allah'a emanet ol.
Devasa örümcek var burada. Devasa devasa.
Öldün mü?
Gider o.